Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda Uzun İnce Bir Yoldayım'ın ilk bölümünü nasıl armonize edebiliriz, ne tür akorlar kullanabiliriz, onun hakkında biraz konuşmuştum yani. Burada dikkat edilmesi gereken konu nedir? Küçük alanlara zoom yapıp, yani onlara böyle bakıp ne kadar çeşitli armoni yazabilirim, ne yapabilirim, ne edebilirim, onun peşindeyiz. Yani aslında gelişmenin peşindeyiz. Bir parçayı zınk diye çalmanın peşinde değiliz. Çünkü o bir ezbercilik. Amacımız öğrenmek, armoni bilgimizi geliştirmek. Şimdi bir ara melodi var değil mi? Şan girdikten sonra türkü giriyor. Ara melodi nasıl? Hemen şurada yazmıştım zaten. Size çalayım. Değil mi? Çok bilinen bir hikaye yani. Şimdi bizim tonumuz neydi? Gördüğünüz gibi re minördü değil mi? Fa majörün ilgili minörüydü. Yani doğal minörüydü. O zaman re'den re'ye bir dizi vardı ve si bemol alıyordu. Birinci derecede akoru gayet belliydi yani. Re minördü yani. Şimdi diyorum ki buraya bu ara melodiye bir takım akorlar koyayım ve o akorlar çok klişe olsun. İlk önce klişeyi yapalım. Ondan sonra bakalım neler yapabileceğiz, onu görelim. Klişe nedir? Hemen her yerde çalınanı ben çalıyorum. Evet, akorlarımızı hemen yazıyorum şuraya. Ne çaldım? Re minör çaldım. Si bemol çaldım. Ardından do majör çaldım. Buradan da böyle re minör yaptım. Gayet güzel. Yani akorların dereceleri neydi? Re minördeysem ben. Bu birinci derece akoruydu değil mi? Re minörde. Birinci derece akoru. Si bemol majör 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncı derecede akoru değil mi? O zaman bunu da yazıyorum ki nerede olduğumu bileyim. Do majör re minör içerisinde kaçıncı derece akoru? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yazıyorum. 7 ve tekrar nereye dönüyorum? 1'e dönüyorum.
Gördünüz mü? Derecelerimi de biliyorum. Yani nerede neyi çaldığımı, nerede olduğumu çok iyi biliyorum. Eminim kendimden. Bunları da bu şekilde yazıyorum ki daha sonra benim için aydınlatıcı olsun. Şimdi bu A diyelim. Şimdi ikinci bir şeye geldim. Bölüme geldim diyelim. Şuraya da şöyle bir şey yapayım da biraz orası açılsın. Bir saniye. Heh. Ah, tam tersi oldu. Bir saniye. Şunu yapayım şöyle. Heh. Şöyle yapayım. Evet. Değil mi? Daha güzel oldu şimdi. Evet, süper. Şimdi başka ne basabilirim? Ne yapabilirim yani? Dereceler açısından neler yapabilirim? Ben şimdi size birkaç bir örnek söyleyeceğim. Yine re minörden girdiğimizi düşün. Gördünüz mü? Dördüncü derece sol minör. Yani bu kadans 1, 4, 5, 1, 1, 5, 1 dereceler olarak söylüyorum. Her zaman işe yarar yani. Mükemmel kadans o yüzden deniyor zaten. O zaman birinci derece, dördüncü derece, gördünüz mü? 1, 4, 5, 1. Şuradan yapayım. 1, 4, 5, 1. Hemen yazıyorum. Süper tınladı. Re minör, sol minör, la minör ve re minör. Hemen derecelerini de yazıyorum. 1, 4, 5. derece ve 1. derece. Gördünüz mü? Aslında bu kadans, yani 1, 4, 5, 1 kadansı klasik müziğin çok temel kadansı. Minörler için de söylüyorum, majörler için de. Bunu nasıl çalarsanız çalın. Bakın ben size mesela bu re minör 1, 4, 5, 1 kadansını çalacağım. Bir sürü şey çıkacak. Görüyor musunuz? Kadansı <laughs> çalın, bir sürü beste çıkar oradan yani. Okey, tamam, bitti. Buraya da geçtim. Hemen C'ye geliyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Biraz aydınlık olsun diye. Süper. Biraz da açayım mı şunu acaba? Açayım. Heh. Tamam. Peki başka ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Şimdi burada bu akorlarımızda, yani dizi içerisindeki akorların hemen hemen hepsini kullanabiliriz. Hemen hemen hepsini kullanabiliriz. Sadece melodiyle, üstte olan melodiyle bas kısmını biraz dikkat etmemiz lazım. Dizonans sesler oluşturmasın. Yani hoşluk kaybolmasın. Güzel gelsin kulağımıza. Onun derdindeyiz yani. Şimdi burada bir re minör vardı değil mi? Burada re minör vardı. Ben diyorum ki her majör akorun ilgili minörünü basabileceğimiz gibi her minör akorun ilgili majörünü de basabiliriz yani onunla ilgili olan. Nedir mesela biz re minör bastık ya burada, aslında fa majördeydik. Onun ilgili minörün birinci derecesidir re minör ya. Ben burada o zaman fa majör basabilirim. Yani o şekilde girebilirim mevzuya. Bakayım gireyim. Şöyle yazıyorum. Fa majör diyorum. Bakın ne güzel oldu değil mi? Yani re minör nasıldı? Fa majör. Hiçbir sıkıntı yok. Peki bundan sonra ne yapacağım? Bakın yine aynı şekilde burada sol minör çalabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Bakalım. Gördünüz mü? Sadece re minör tercihimi değiştirdim. Bir tercih yaptım. Bir anda her şey değişti. Tamam. Şimdi buraya geldim. Ne yapacağım? Aslında biraz önce ne yapmıştım? Sadece la minör basmıştım değil mi? Ama ondan bir önce bakın şurada si bemol de basmıştım değil mi? Şimdi ben diyorum ki bunu biraz daha çeşitlendireyim. Ne yaptım? Bakın. Yani si bemol majör yaptım. Şu mi sesi burada command si bemol yaptım. Şu mi sesi burada diyez 11'liye denk geliyor. Yani aslında si bemolün 11'lisi nedir? Perfect dörtlü. Aynı zamanda 11'lisi budur. Perfect dörtlü. Harika bir tını elde ediyoruz. Burası nedir? La minör. Bakın. La minör 7. Yani aslında la, do, mi, sol akoru var. Değil mi? Melodi bunu çevrimini yaptığım zaman, böyle aldığım zaman, gördünüz mü? Böyle yaptığım zaman yani Gayet iyi. Ben diyorum ki bunu la minör 7 bunu yazayım. Hiçbir sıkıntımız yok. Peki son nedir? Geldiğimizde re minör. Biz geçen derste ne öğrenmiştik? Şöyle yapayım. Ne öğrenmiştik? Minör akorlarda eğer altılıyı basarsak güzel tını elde ederiz değil mi? Mükemmel. Ben diyorum ki bunu yine aynı şekilde koyuyorum ve çalıyorum. Gördüğünüz gibi re yukarıda olduğu için altılıyı da buraya koydum. Aslında akor böyleydi. Böyle koydum. Tamam. Seçeneklerimden bir tanesini daha kullanmış oldum. Peki başka ne yapabilirim? Hemen şöyle geliyorum. Diyorum ki bakalım. Ah pardon. Şunu alıyorum. Diyorum ki şöyle yapayım. Alayım bakın. Peki başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Neredeyiz? Ha, şuradayız pardon. Tamam. Yine diyorum ki fa majörle gireyim. Buldum ya bir kere, oradan girebilirim ya. Peki deniyorum şimdi. Acaba bundan sonra do majöre gitsem. Hani yapmıştım ya. Si bemol do re yapmıştım. Acaba o do majör nasıl tınlar? Ah pardon. Süper tınladı. Hemen yazıyorum. Bakın ne kadar güzel. Peki burada ne yapalım? Biraz önce ne yapmıştık? Sol minör yapmıştık ya da si bemol yapmıştık. Bunu yapabiliriz. Bakın. Sol minör bastığım anda melodi buraya geldiği için sol minör altılı sound oluşuyor ve bu sound her zaman mükemmel. Bunu da yazıyorum, diyorum ki sol minör 6. Süper. Nereye geldik? Re minör 6 diyorum. Tamam. Buna da re minör 6 diyorum. Peki bu re minör 6'yı geçen derste anlatmıştım. Acaba basını değiştirsek mi? Ne diyorsunuz? Bakalım. Böyle değil mi? Akor böyle. Acaba bu bası, yani şu re minör 6'yı re bas değil de la bas alsam nasıl olur acaba? Bunu buradan çıkartıyorum, buraya alıyorum. Bakalım re'yi de buraya alacağım. Re minör 6 basta diyorum ki ne var basta? La. Hoppa. Çalıyorum.
Süper oldu. Tamam. Değiştiriyorum, devam ediyorum. Bakın ne kadar çok seçenek var değil mi? <laughs> Çok seçenek var, evet. Şimdi geldim tekrar buraya. Şimdi melodi bir şekilde hareket ederken, kendi içerisinde devam ederken bas da kendi içerisinde bir hat çizer ise, yani o da bir melodi oluşturur ise çok güzel soundlar elde ediyoruz değil mi? Hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Hatta daha iyi oluyor. Peki diyorum ben nasıl bir hat bulayım bu sefer? Melodi böyle gidiyor. Şimdi ben bunu bası dizi içerisinde şöyle <laughs> gitmeye başladım. Aşağı doğru ineceğim, bakalım neler çıkacak. Gördünüz mü? Böyle bir sürü akor bastım yani. Ne bastım? Re minör, Re minör basta do, sol majör basta si, si bemol majör, la minör, ne diyelim? Evet. Buraya diyelim ki evet, buraya da şunu yapalım. Fa minör yazalım. Basta la. La bemol daha doğrusu ve sol minör 6 basta yine evet bas yürüt. Yani ne yaptı bas? Re, do, si, si bemol, la, la bemol, sol. Gördünüz mü? Mükemmel bir kadans elde ettik yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.